Merhabalar. Şimdi ben bu sabah e, Uber'den bir taksi çağırdım. E, ve Süleyman Bey geldi. Pırıl pırıl bir taksiye bindim. E, pırıl pırıl giyimli ve güzel konuşan bir beyefendi. Fakat ben çok meşgulüm ve sürekli Zoom'dayım toplantıda. Bir iki dakika aralarda fırsat bulunca e, sohbet etme şansımız oldu. Bu tarafta olursa akşam da birlikte dönmeyi deneyeceğiz derken dedim ki numaranızı kaydedeyim. İhtiyaç olunca ararım ama Süleyman Bey dedi ki bugün benim taksicilikte son günüm.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun lütfen.
Ne ilginç bir tesadüf. Kaç yıldır İstanbul'dasınız?
otuz iki yıldır İstanbul'dayım efendim. Sabiha Gökçen'de dört beş yıldan beri taksiciyim. Ama işimi severek yapan bir taksiye bindiniz efendim. yirmi dört saat şu dünya güzeli İstanbul'da çalışırım. İnanın ne acıkırım, ne susarım, ne yorulurum efendim. Severek yapıyorum bu işi. Taksiciliği ve İstanbul'u özleyeceğim. Bak inan özleyeceğim. Arada belki de on gün bedava da olsa çalışırım, çalışmak için geleceğim. Şimdi köyüme gideceğim. İki gün sonra Samsun'a köyüme gideceğim. Hayırlısı.
Ya taksicilerden şikayet eden dostlar eee, son kelaynakta İstanbul'u terk ediyor ve Samsun'a gidiyor. Gerçekten sizi tanıdığıma çok çok memnun oldum.
Ef- Efendim ben inanın gönüllü bir turizm elçisi gibiyim. Bak inanın hanımefendi, benim arabama binen turistler asla beni unutmazlar. I am best taxi driver in Istanbul. Ben onları ben onları otellerden, havalimanlarından makam şoförü gibi karşılarım.
Evet.
Hangi ülkeden geldilerse dünya güzeli İstanbul'umuzu tanıtarak giderim. Marmara Sea, Bosphorus Bridge, Europe, Asia. Fakat Aysun kardeşim, fakat tam Bosphorus'tan geçerken hangi ülkeden geldiyse onun müziğini açarım. Yunansa Yunan müzik, İtalyansa İtalyan müzik.
Aa, çok güzel.
O insanlar ne kadar mutlu oluyor hanımefendi bir görseniz. Onlar mutlu olduğu zaman ben ne taksisi, Airbus Boeing kullanıyorum gibi mutlu oluyorum hanımefendi. İnanın böyle.
Ya mükemmelsiniz. otuz iki yıldır taksicilik yapıyor ve bugün son gün olduğu için çok üzgün. Ee, ama ben çok şanslıyım. Ee, sizi tanımasaydım bütün taksicilerle ilgili negatif düşüncelerimiz artmıştı.
Çok.
Ve inanın e, maddi boyutunun dışında bazı taksicilerle aynı arabada yolculuk yapmak istemediğim için artık ben ağlattım mı sizi? <laughs>
Aysun Hanım, duygulandırdınız beni. Gerçekten duygulandırdınız. Sağ olun, eksik olmayın.
Ya.
Her şey gönlünüzce olsun. Ben buradan İstanbul'u bütün herkese selam ediyorum efendim.
Rica ederim.
İstanbul'da çok değerli insanlar var. Çok değerli taksiciler var. Gerçekten bizleri denetlesinler, kontrol etsinler. Yani işte içimize çürük elmalar var, yok değil. Ben utanıyorum bazı zaman taksici, taksiciyim demeye. O insanlar dünyanın dört tarafından dünya güzeli İstanbul'umuzu seyretmeye, gezmeye geliyorlar hanımefendi. Ne diyeyim? Herkes her şey gönlüne göre olsun. Aysun Hanım, sizi tanıdığımız için çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Ben de, ben de e, sosyal medya üzerinden inşallah buluşacağız.
Her şey gönlünüzce olsun.
Ben kendi YouTube kanalı ve Instagram'ımda paylaşacağım. E, ve e, Süleyman Bey'in de YouTube kanalı var. Kanalımızın adı ne?
Ee, Taksici Süleyman.
Taksici Süleyman. Ben e, bulacağım, e, etiketleyeceğim daha sonra.
Aynı, a- aynı zamanda Sabiha Gökçen Havalimanımız. Ben altı yıldır, dört beş yıldır oradayım.
İlk defa bana plaket verdiler. Turistlerin e, yazılarıyla e, iyi, iyi bak, sağ olun, eksik olmayın.
Tebrik ediyorum. Ben şu anda olsa size kesinlikle madalya veririm.
Aynı zamanda
Taksiciler Odası da size bir ödül versin.
aynı zamanda bir taksinin de iki bin on yedi bak enlerinden birincisiyim. Bir taksinin iki bin on yedi.
Helal.
Ya hiç bakın inanın bu zamanda yüz bin kişi belki almıştırım.
Vallahi bana denk geldi.
Bir kişiyi eğer zerre üzdüysem var ya üzmemiştirim yani inşallah. Bu kadar zevkle yapıyorum Aysun Hanım, inanın böyle yani.
Hiç sanmıyorum. Şu sağa girelim. Şurada evet. Maslak İş Merkezi.
Buradan giriyorum.
Evet.
Buradan giriyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.